Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizi iki kardeşimizi iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar yirmi Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, Konami'nin resmi haberlerini şu an hemen orta kısma ben sabitledim, görüyorsunuz. Konami'den arkadaşlar karnaval kampanyası gelecekmiş ve bu karnaval kampanyasında Ronaldinho gibi e, efsane isimlerin de yer alacağı bir kampanya olacakmış arkadaşlar. Bu kampanyanın geçmişte verilen hediyelerini ve Konami'nin Romario gibi, Ronaldinho gibi, Roberto Carlos gibi bu isimlerin arkadaşlar açıkladığı isimleri görüyorsunuz. Login bonus kampanyası vesaire. Bu kampanya arkadaşlar ne zaman gelmiş? Şubat'ın on altısında gelmiş. Yo pardon. Aynen. Şubat'ın on altısında büyük ihtimalle gelmiş. Şimdi zaten görsellerimiz falan göreceksiniz arka planda. Ronaldinho'lu, Zico'lu, Roberto Carlos'lu bu kampanyanın arkadaşlar tekrardan tekerrür edip, yani arkadaşlar tarih bildiğiniz üzere tekerrürden ibarettir. Her neyse. Şimdi bu kampanyanın tekrardan bize arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Şimdi arka planda ben arkadaşlar resmi sitelerden ve yabancı sitelerden, gamer sitelerinden aldım arkadaşlar. Onların da zaten logolarını vesaire görüyorsunuzdur. Yani ben de arkadaşlar aldığım siteleri, aldığım arkadaşlar yabancı kaynakları da göstermek istedim. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Dün efsane ötesi bir taktikli epik top açılımı videomuz geldi. Lampard ve diğer isimler hakkında. Bir de arkadaşlar Big Time Bayern Münih Big Time taktikli bir şekilde top açılımı videomuz geldi. O videolarımızda hileli bug'lı bir şekilde geldi. Onları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Top açılımında zorluklar çekiyorsanız vesaire izleyebilirsiniz. Şimdi İlk seviye seksen altı maxladığımızda doksan dokuz ve takımımıza yerleştirdiğimizde yüz iki derecesine kadar yükselen Ronaldinho. Aynı şekilde arkadaşlar doksan dokuz derecesine kadar yükselen sol bek isim Roberto Carlos ve savunma olsun ve hücumda daha çok ön planda olan Roberto Carlos'u görüyorsunuz. Benim de en sevdiğim isimlerden birisidir arkadaşlar. Sol bekte denilince akla gelen ilk isimlerden birisi Carlos ve diğeri de Marcelo gibi, yani iki Brezilyalı isim geliyor arkadaşlar. Tabii ki de Davis falan da çok güzel, beğendiğim isimlerden arasında yer alıyor. Şimdi login bonus olarak geçmişti arkadaşlar bizlere yüz altmış bin G P, yüz seksen bin G P, seksen bin G P ve yüz eFootball parası arkadaşlar gelmiş. Karnival kampanyasının yanı sıra arkadaşlar login kampanyasının da gelmesini bekliyoruz. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Giriş kampanyası. Geçmişte verilen resmi hesaplardaki gelen hediyeleri görüyorsunuz. Ronaldinho çok güzel. Bedava bir şekilde Ronaldinho'nun verilmesini, bedava bir şekilde Brezilya isimlerin verilmesi karnival kampanyasında harika bir tat katmış diyebiliriz arkadaşlar bu konuda.
Sizler de görüşlerinizi lütfen belirtin. Elimden geldiği kadarıyla da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım bu konu hakkında. Peki ne zaman başlamış? Şubat'ın on altısında başlamış. Yani arkadaşlar Şubat'ın kaçındayız bugün? on beşindeyiz. Ee, yok pardon. on altısındayız bugün. iki gün sonra on sekiz. Yani bir, bir ay sonra falan büyük ihtimalle bu kampanya başlar arkadaşlar. Bu kampanya hakkında da bir bilgi vermek istemiştim açıkçası sizlere. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami'nin Çin yılı kampanyası var. Bu Çin yılı kampanyasında da bedava bir şekilde Lionel Messi verilmesi bekleniliyor. Hatta Rummenigge'de arkadaşlar ufak ufak söz konusu halinde devam ediyor. Çinlilere arkadaşlar bildiğiniz üzere Çinlilere bedava bir şekilde Rummenigge de atılmıştı. Bedava bir şekilde Rummenigge'nin top açılımı falan gelmişti. E, Çin yılı kampanyasında da Konami demek ki Çinlilere Rummenigge verdiyse büyük ihtimalle de Avrupa ve Azerbaycan gibi, Türkiye gibi bu ülkelerde arkadaşlar demek ki e, nasıl söyleyeyim, Rummenigge'yi bedava bir şekilde verebilir. Bu da arkadaşlar görüşlerimizin ve tahminlerimizin arasında yer alıyor. Şimdi arkadaşlar şunu sizlere söylemek istiyorum. Bu sızıntı bilgiler arkadaşlar hani derler ya e, ateş çıkmayan yerden duman tutmaz diye. O şekilde. Yani demek ki Konami tarafından böyle ateş çıkıyor arkadaşlar. Böyle sızıntı bilgiler geliyor ki onun da duman arkadaşlar herkeste yayılıyor. İlk önce bilgiler zaten yayılır. Sızıntı bir şekilde çıkar. Sonra Konami zaten arkadaşlar hediyeyi getirir. E zaten Konami arkadaşlar bildiğiniz üzere geçmişte ne hediyeler geliyorsa stabil bir şekilde gelecekte de aynı şekilde farklı hediyeler tarzında getiriyor. Eskiden arkadaşlar Romario gibi, Kaka gibi, Ronaldinho gibi bu isimleri getirdiyse gene aynı isimlerinde farklı epik kartlarının, farklı görsellerin, farklı kart tasarımların yer alacağı bir top açılımının getirilmesini bekliyoruz açıkçası. Yani benim görüşüm bu noktada. Sizler de lütfen görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Ben de elimden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Karnaval kampanyası gayet güzel ve eğlenceli geçiyor. Login kampanyada da arkadaşlar Konami bizlere inşallah hayırlısıyla arkadaşlar bir giriş kampanyası getirir ve yedi yüz e-futbol parasına yakın bir e-futbol parası da kazanacağımızı düşünüyorum. Çünkü yılbaşı kampanyasında o kadar fazla bir hediye getirmedi ama karnaval kampanyaları gibi, Bayern Münih'in yıl dönümü kampanyaları gibi bu hediyelerde arkadaşlar daha çok üstüne basarak söylediği gibi e-futbol parasını da ön planda çıkartacağını düşünüyorum açıkçası. Sizler de arkadaşlar görüşlerinizi yazın. Şu an arka planda Konami'nin resmi sitesinde yapmış olduğu hediyeleri ve getirmiş olan oyuncuları görüyorsunuz. Bunları da arkadaşlar sizlere yayınlamak istedim açıkçası elimden geldiği kadarıyla. Eğer anlamadığınız noktalar olduysa veyahut da nasıl söyleyeyim sıkıntı yaşadığınız noktalar olursa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin veyahut da Samet Aydoğan Y T TikTok hesabımızı arkadaşlar takip ederek bizlere müjdesi vermiş olursunuz. Dediğim gibi Samet Aydoğan Y T birleşik bir şekilde TikTok hesabımızı Takip edip oradan da arkadaşlar videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için veyahut da anlamayanlar için tekrardan dile getiriyorum. Yeni dev futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar yirmi Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar da farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesapta iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Bunu da belirtmek istedim. Roberto Carlos, Ronaldinho, Zico vesaire bu hediyeler zaten mükemmel hediyeler. Bunlardan birisini bile verirse harika hediyeler ve harika bir kampanyayla Konami'nin karşımıza gelmesini bekliyoruz. Aşağı yukarı zaten gelecek olan hediyelerimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Anlamadığınız noktalar, kaçırttığınız noktalar olursa, sıkıntı yaşadığınız sıkıntılar, yani problemler olursa arkadaşlar yorumlar kısmında lütfen belirtin. Elimden geldiği kadar dediğim gibi tekrardan yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Videomuz da buraya kadar da inşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videolarımızda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.